Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Dalmadan önce abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğlence dünyası sorularla dolu. Elçin Sangu ve Barış Arduç gizlice mi tanıştı? Gizemli bir buluşma sosyal medyayı salladı. Düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak yazın. Söylentiler, bir hayranın çifti İstanbul'un Beç semtindeki gizli bir kafede gördüğünü iddia etmesiyle başladı. Eminim onlarmış. Ayrı ayrı içeri girdiler ama çok hızlı bir şekilde birlikte çıktılar. Asterisk asterisk dedi tanık. Başka bir kaynağının ikonik kızıl saçlarıyla Elçin'e benzeyen bir silüet ve Bar'ın boyu ve duruşuyla eşleşen başka bir figürden oluşan uzak bir fotoğrafı paylaşmasıyla spekülasyonlar arttı. Hayranlar, tesadüflerin göz ardı edilemeyecek kadar fazla olduğunu söylüyor. İçeriden edinilen bilgilere göre, El'in yakın bir arkadaşına, gizlenecek bir şey yoksa saklanmama gerek yok, dediği bildirildi. Bu arada, Barry'nin özel olarak, ne zamanın ne de mesafenin koparabileceği bağlar vardır. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Tesadüf mü yoksa planlı bir buluşma mı? Aşağıya yorum yapın. Görüşünüz önemli. Çiftin ekranda paylaştığı inanılmaz uyumu hatırlayan birçok hayran, perde arkasında başka bir şeylerin döndüğüne inanıyor. Hatta bazıları, şüphe çekmemek için buluşmayı ortak arkadaşlarının ayarladığını iddia ediyor. Ki eski arkadaşın buluşması bir skandal olmamalı, ancak halkın izlediğini biliyorlar, diye yorum yaptı bir hayran internette. Diğerleri ise bunun sadece medya abartısı, yanlış yorumlanmış bir tesadüf olduğuna inanıyor. Ancak her iki oyuncunun son paylaşımları ve sessizliği, söylentileri yatıştırmaya yardımcı olmadı. Elson, Instagram'da bir gün batımı fotoğrafı paylaşarak, bazen gerçekten önemli olanı takdir etmek için bir adım geri çekilmek gerekir, yazdı. Beris, geçmiş her zaman geri dönmenin bir yolunu bulur. Tesadüf mü yoksa gizli bir mesaj mı, yazısıyla bir kahve fincanı ve açık bir kitap yayınladı. Hayranlar hemen spekülasyon yaptı. Bazıları bunu